Selam dostlar, Ertan Taşdemir YouTube kanalına hoş geldiniz. Yaklaşık bir aydır video gelmiyor. Bir aydır video gelmemesinin sebeplerine geçmeden önce yeni bir yıla girdik. Hatta yeni yılın ilk haftasını bitirip ikinci haftasına bile girdik. Buradan hepimizin yeni yılını kutlamak istiyorum. Umarım <clears throat> yeni yılda herkes hayallerine, hedeflerine kavuşur. Hepimiz için sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir yıl olur. Ben 2024'te çok fazla gelişme kaydettim. Abat Cerrahi Tıp Merkezi. Hop şuraya girelim. Polis var orada. <laughs> Polis. Ben 2024'te çok fazla gelişme kaydettim. Birçok hedeflediğim şeyi başardım. Birçok güzel şey oldu hayatımda. Umarım sizlerin hayatında da güzel şeyler olmuştur. 2025'in daha da güzel olacağına inanıyorum. Cehennem cehennem, dünya kula ezelden. <clears throat> Geçtiğimiz günlerde şu anda PCX motorumla sipariş götürüyorum. Geçtiğimiz günlerde bir kaza geçirdim. Musatti Siena biraz hasar aldı bu kazadan. Allah'a şükürler olsun ki bende herhangi bir sıkıntı yok. Hani ezik, göçük tarzında bir şey bile yok. Ama motosiklet biraz hasar aldı. Şimdi bana bir araba çarptı. Direkt kafadan böyle ben yolumda giderken buradan geldi. Direkt bana girdi. Motorda biraz maddi hasar var. Karşı taraf suçlu olduğu için zaten benim de bütçem olmadığı için maalesef ki cebimden karşılayamıyorum ve sigortadan onay gelmesini bekliyorum. Bu süre zarfında tabii ki çalışmam gerektiği için mecburen PCX'i pakete çıkartmak zorunda kaldım. Şu an aslında içim yanıyor biraz. Çünkü bu motoru kesinlikle pakete vurmak istemiyordum. Günlük gezmekte kullanıyordum. Yani alalı bir aydan fazla oldu. Daha kilometresi 450'deydi. Ama şu Musatti çıkana kadar büyük ihtimalle bunun kilometresi bayağı artacak. Konum nerede? Konuma bakayım. <clears throat> Size kısaca 2024 yılının özetinden bahsetmek istiyorum. Şimdi 2024 yılına ben başladığımda öncelikle bu sosyal medyadan bahsedeceğim. YouTube'da 15.000, Instagram'da 35.000 takipçim vardı 2024'de başladığımda. 2024 boyunca yine kuryeliğe devam ettim. Hiçbir şekilde işimden gücümden eksik kalmadım. Bir şekilde para kazanmaya, hayatta kalmaya, hayata tutunmaya devam ettim. Hem kuryelik hem sosyal medya hem diğer işlerimde bir şekilde başarılı olmaya çalıştım. 2024 senesinde biliyorsunuz 2024'e girdiğimde benim tek mal varlığım yıkık dökük bir Spontini'ydi. Gittim kendime bir R25 satın aldım. Daha sonrasında gittim Musatti'yi satın aldım. Sonrasında gittim bu PCX'i satın aldım. Ve şu an baktığım zaman ben bunların hepsini sosyal medyadan değil, paket atarak, kuryelik yaparak kazandığım paralardan yaptım.
Yani herkes şunu söylüyor, diyor ki ya bunun zaten bir sürü takipçisi var. Sosyal medyadan parayı götürüyordur. Yok abi, reklam gelmiyor. Bak şimdi sosyal medya kullanıcısısın, tamam mı? Bir firman var. Sen firmanın reklamını bir motokuryeye mi yaptırırsın? Yoksa hani senin sektörünle bağlantısı olan, güzel takipçisi olan başka birine mi yaptırırsın? Şimdi kurye olduğun için zaten reklam verenin gözünde aşağılarda oluyorsun abi. Kimse yazmıyor. Yani benim reklam ve işbirliği hesabım var. Sırf onun için hani mesajların arasında kaybolmasın diye bir hesap açtım. Sürekli bu hesabı paylaşıyorum, reklam ve işbirliği için buraya yazın diye. Bir Allah'ın kulu yazmıyor. Reklam isteyen de adam bana yazmış, işte diyor ki kardeşim diyor, ben diyor kebapçıyım, gel bir dürüm ye diyor, bana bir reklam yap diyor. Ya abi ben bir dürüme niye reklam yapayım ki? Yani bir dürüme ben niye reklam yapayım, anladın mı? Ben sonuçta 200 lira 300 liralık bir dürümün parasını veremeyecek insan mıyım da geleyim sana reklam yapıp bir dürüm yiyeyim. Ben de bu tarz muhabbetleri sevmediğim için kibarca reddedip engeli basıyorum yani. O yüzden şu anda <clears throat> hiçbir şekilde reklam çıkmıyor. Yani sosyal medyadan bir gelir akmıyor. Ben de bu sebeple uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü hani video ile uğraşırken gerçekten çok zaman harcıyorum. Zaman harcayınca ne oluyor? Paket sayım düşüyor. Hani şu son özellikle 6 haftadır pakete öyle bir abandım ki. Yani deli gibi paket atıyorum abi. Durmuyorum. Şimdi şuraya ilk paketimizi bırakacağız. İkinci cadde. Birlik 2 iş merkezi burası oğlum. Bir nerede amın? Hayır. Birlik 1 yazmış. Konum burası amına.
Merhaba. Trendyol Go siparişinizle ilgili yapacağınız görüşme kalite standartlarımız gereği kayıt altındadır. Sizi görüşmeye aktarıyorum.
Konum burası. Bakalım nerede? Merhabalar, Trendyol'dan arıyorum da ben şu an konuma geldim. İkinci iş merkezi yazıyor burada. Burası mı oluyor acaba?
Merkez saati
Biraz ilerisi. Bu benzinliğe doğru geliyorum değil mi buradan?
Evet, benzinliğe doğru.
Bir saniye hemen döneyim. Şu an ileri doğru geliyorum. Bu ulusal factoring var. Orası mı oluyor? <clears throat> Giriş ne taraftandı?
Yan taraf.
Tamamdır. Ben birinci kata çıkıyorum hemen. Tamamdır. Teşekkürler.
Buradaymış. Birinci iş merkezi. Birinci kat. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi. <coughs> Birinci kat. Burada kimse yok mu? Kolay gelsin. Sevda Hanım değil mi? Şöyle vereyim, iyi günler. Şimdi dostlar, ilk paketimizi teslim ettim. Yani hani ben sürekli videolarımda şunu söylüyorum. Beni desteklemeniz için bana para vermenize gerek yok. Zaten ben kimseden para istemiyorum. Kimseden maddi bir beklentim yok. Ben sadece diyorum ki benim bu videolara devam edebilmem için bir tık beğeninin, yorumun, izlenmenin yüksek olması lazım. Hani bir süre bir ara çok artmıştı gerçekten. Görüntülemeler, beğenmeler, izlenmeler aşırı derecede artmıştı. Mesela o dönemde durmadan ben içerik üretiyordum. Daha sonrasında düşüş yaşandı. İzlenmeler düştü. Beğenmeler düştü. Görüntülemeler düştü. Düşünce ben de bir tık saldım. Niye? Çünkü hem heves kaçıyor hem de şunu düşünüyorum. Diyorum ki hani burada biz bizeyiz. Ben bir gün boyunca paket atarken video çekiyorum. Akşam yorgun argın eve gidiyorum. Bunu editliyorum. Bunu editlerken uykumdan feragat ediyorum. Uykusuz kalıyorum. Ertesi sabah 5 saat 6 saat uykuyla tekrardan sokağa çıkıp paket atıyorum günlük 13-14 saat. Ama bunun karşılığı sıfır. Gerçekten bunun karşılığı sıfır. Böyle olunca ne oluyor? Diyorum ki ben 3-4 saat bu videoyu editleyeceğime 3-4 saat daha paket atarım. Yine uykusuz kalırım ama 1500-2000 lira daha fazla kazanmış olurum. Yani burada sıkıntı burada. O yüzden sizlerden ricam bu videoyu beğenmeniz, hala kanalıma abone değilseniz abone olmanız. Şimdi paket yok. Ben şurada bir duraklama yapacağım. Bir mola vereyim. Bir keyif sigarası içeyim. Bakalım belki paket gelir. Yani diyeceğim budur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi pakete başladık. Bugünkü hedefimiz minimum 33 paket. İnşallah iş olur. Çünkü zam geldi. Yeni yıl olduğundan beri işler bayağı düştü. İlerleyen dakikalarda görüşürüz.
Dostlar şimdi ilk 20 paketimizi teslim ettik. Bu arada ben dağın başına geldim. Görüyorsunuz dağın başındayım. Şu arkamdaki yoldan gelmiştim. Orada bir vinç var. Bir şey kaldırıp indirdikleri için yolu kapatmışlar. Merhaba köpek, sakın beni kovalama, tamam mı? Çünkü ben Sivaslıyım. <laughs> Böyle bir dağın başına geldik. İlk 20 paketimi teslim ettim. Şimdi size hemen kazancımdan... Ah! Ulan! Hop hop hop, bu nasıl bir yol ya? Oo! Motorun içinden geçtik. 20 pakete her şey dahil 1 milyar 516 milyon 1500 lira para kazanmışız 20 pakete. Yeni yıl zammı geldi tabii bizim tarifelere. Şu anda kurye firmaları arasında ilk zamı Trendyol yaptı. Her sene olduğu gibi. Daha yılbaşı gelmeden 31 Aralık'ta, hatta 30 Aralık'ta zamı açıkladı. Ve 31 Aralık günü de zamlı fiyatlarla çalıştık. Hatta 30 Aralık gününü de sonradan düzeltme ekleyip zamlı fiyatlarla verdiler paraları. Yani Trendyol yine yüzümüzü güldürdü. Yine bizi yarı yolda bırakmadı. <coughs> Diğer firmaların yalakalarına buradan selamlar olsun. Herkes bir şey uyduruyor işte. Yok şöyle yok böyle cart curt derken. Ya boş abi. Ben şunu söylüyorum. Yıllardır kurye piyasasındayım. Tamam mı? Denemediğim firma kalmadı. Trendyol gibisi yok. Yemek sepetiymiş, Vigosuymuş, Getiriymiş, Fiyusuymuş, cartı curtu. Hepsi aynı. Kimsenin canının değeri yok. Kaza yaptınız, adamlar sipariş düşürüyor. Düşünüyor. Başınıza bir şey geldi, işte sipariş düşünüyorlar. Yani gerçekten kuryenin değer gördüğü, insan yerine koyulduğu tek firma bence Trendyol Go. Bu yüzden Trendyol Go ailesine teşekkür etmek istiyorum, bizi yarı yolda bırakmadıkları için. Şimdi zamlı fiyatlarla çalışmaya başladık. Yaklaşık %35, %37 civarı bir zam olduğu söyleniyor. Bize tablolar tabii geldi. İşte 6 gün boyunca 38 atarsan şu kadar kazanç, 6 gün boyunca 42 atarsan şu kadar kazanç tarzında listeler geldi. Yeni bonuslar, işte yeni paket başı açılış ücretleri, ikinci paketler, cartlar, curtlar, mesafeler, hepsinin tablosu geldi. Yaklaşık %35-37'lik, %40'lık bir artış olduğu söylendi. Şimdi ben yaklaşık 10 gündür falan deneyimliyorum zamlı kazançları. Evet, kazançlar güzel. Ama burada bizim bakmamız gereken konu şu. Saatlik ücret. Şimdi sipariş düşük olursa, atıyorum bir saatte 4 değil 3 paket atarsan ne olur? Saatlik ücretin düşer. Şu anda da olan bu. Bunun sebebi şu aslında. Şimdi yeni zam geldiğinde bütün kurye arkadaşlar yardırıyor abi. Herkes ilk böyle 3 ay, ne bileyim veya ilk 45 gün fazladan para koymaya çalışıyor ki Bir tık kendini rahatlatabilsin diye ve yani zam gelince insanın bir heyecanı oluyor. Diyorsun ki lan mesela ben 20 pakete 1000 lira alıyordum, 1050 lira alıyordum, 1150 alıyordum. Şu an 1500'ün altına düşmüyorum. Bu benim için güzel bir şey. Bak mesela 11'de ben başladım. Saat şu an 3.30, 1500 lira para kazanmışım. Allah bereket versin. Gerçekten güzel bir kazanç. Şu anda günlük... Bu arkadan paket geldi. Şu anda hatta günlük değil haftalık baz aldığımız zaman haftalık saatlik kazancımızın ortalaması benim mesela geçen hafta 365 liraya gelmiş. Şimdi ben zamdan önce saatlik ortalama 250-280 arasında geziniyordum. Ki paket sayısı fazlaydı. Fazla derken yani saatlik ortalamam 4'ün üstündeydi. Mesela geçen hafta hesapladığımda saatlik ortalama paket sayım 4 paketin altında olmasına rağmen 367 liraya gelmiş saatlik kazancım. Gayet güzel bir kazanç. Şimdi 367 liradan bunun 17'sini hadi yuvarlayalım. 350 lira diyelim. 350 liradan günde 12 saat çalıştığınız zaman 4000 liranın üstünde bir para kazanıyorsunuz. Yaklaşık 4200 lira kadar. Bunu da 6 güne vurduğunuz zaman 25.000 lira fatura kesmiş oluyorsunuz. Yani günde 12 saat çalışan bir insan yardırıyorsa, paketlere hızlı gidip geliyorsa, çok fazla paket atıyorsa minimum 25.000 lira haftalık fatura kesecek. Güzel bir para, kötü bir para değil. Tabii ki değerlendirebilmek lazım. Bu parayı güzel şeylere kullanabilmek lazım. Yani har vurup harman savuran insan için pek işe yaramayacak bir para ama yatırım yapabilen, parayı bir şekilde değerlendirebilen arkadaşlar için bence güzel bir para. Hemen şuradan paketimi alayım. Selamun aleyküm. Eyvallah abi. Kolay gelsin. Aa, kedi kumu. Hop. Kedi buna hele hele yapmayacak ki. Oo, güzel yere attı. Hemen şu karşı siteye bırakacağım. <laughs> Hele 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 hele. Hop, şu girdiğimiz yerden çıkalım direkt. Oradan kaldırımdan atlayamayız çünkü. Abi sen niye buraya park ettin ki ya? Hop, şuradan çıkalım vallahi, yapacak bir şey yok. Yani mecbur oradan girdik çünkü. Neyse abi, dediğim gibi ben şimdi geçen hafta yardırdım. 80 saat civarı çalıştım. 32 bin lira gibi bir fatura yakaladım. Bakın ben hep söylüyorum. Ben çok fazla çalışma psikolojisi olan bir insan değilim. Bir hafta böyle yardırıyorum. Ondan sonra benim mental sağlığım bir şekilde çöküyor. Kendimi işe adapte edemediğim için çok fazla çalışamıyorum. Buna rağmen ben bile 32 bin lira fatura kestiysem Yani ben bunu yaptıysam birçok insan bunu yapar diye düşünüyorum. Çünkü ben genel itibariyle filo ortalamasında faturalar kesen biriyim. Yani ortalama bir seviyede çalışıyorum. Ne çok fazla çalışıyorum ne az çalışıyorum. Sadece hani beni geçindirecek, işte kredilerime, borçlarıma, ihtiyaçlarıma yetecek kadar bir para topluyorum. Ondan sonrasını salıyorum. Ben bunu yapabiliyorsam sizler de yapabilirsiniz. Çok da zor bir şey değil. Tabii ki biraz hırs, biraz irade lazım. Kurye psikolojisi kolay bir şey değil. Gün boyunca sıkıntılar çekebiliyorsunuz. Gün boyunca terslikler yaşayabiliyorsunuz. Yeri geliyor üstünüze kıranlar oluyor. Trafikte tartışmalar, kavgalar oluyor. Biraz dayanıklı olmanız lazım. Selamun aleyküm. Hop. Tabii erken saatte şimdi 20 atmanın güzel yanı şu. Bugünkü hedefimi yükseltmiş oldum. Büyük ihtimalle bugün 48 paket atmadan ben gitmem. 48'de atarsam ortalama 4000 lira civarı bir para kazanmış olacağım. Bence güzel bir para. Çünkü Musatti'miz şu an biraz hasarlı olduğu için onu da toplamamız lazım. Onu toplayana kadar işten mahrum kalmamamız lazım. Para koymamız lazım. Orberk kat 5. Ağırmış ya kum. 10 kilo mu bu? Evet. Kat 5. Bugün de hava çok sıcak ya. Yandım vallahi, terledim. Böyle buharlaştım. Bu rüzgar şey geçirmiyor ya, hava geçirmiyor ya üstümdeki. Kat 5. Hele hele hele. <laughs> Şimdi 21. paketimizi de hemen bıraktık. Hop. Gayış PCX. Lan buna da kıyamıyorum var ya bununla paket atmaya. Ama rahat gibi ya. Bilmiyorum ben çok şey. Hani şimdi ben 4 yıldır kuryelik yapıyorum. Daha önce tabii böyle büyük bir motorla çalışmadım. Hep böyle ufak scooterlarla çalıştığım için bunun kontrolü falan bana biraz zor geliyor. Alışkın olmadığım için. Aralardan fazla geçemiyorum. Geçemeyecekmişim gibi hissettiriyor bana. O yüzden Musatti ile çok daha fazla paket atabiliyordum. Musatti'de böyle tam gaz gidebiliyordum. Şimdi bu rodajlı olduğu için gaz da basamıyorum ama yani Musatti'nin harbi harbi canını alıyordum abi. Elimi gazdan hiç çekmem. Çalışırken asla. Hep böyle tapa gaz. <laughs> Ya zaten paket kovalarken paketi gerçekten kovalamanız lazım. Yani duraksamayacaksın. İşte paket varsa arkadaşınla sohbet etmeyeceksin. Üstünde paket varsa telefonla uğraşmayacaksın mesela. Bazı kurye arkadaşlara gidiyorum, görüyorum. Yolda giderken bazı kuryeler sürekli elinde telefon böyle manitaya falan mesaj yazıyorlar. Abi yapma. Git müşterinin adresine gittin mi? Gittin müşterinin adresine. Orada bak. Alo.
Alo Mustafa Taşdemir.
Hologramlı yok değil mi? Ha. Kanka yaramaz bize ya. Boş ver o zaman. Trendyol'dan alırız. Yo, sen alacak mısın bir şey? Gerek yok para harcamaya. Ha, kalsın, siktir et. Tamam. Hadi görüşürüz. Şimdi paket yok. Biraz gezeceğiz. Bir iki tur atalım paket düşmesi için. Alevli saatler yine bildiğiniz gibi 5'te başlıyor. 1 saat 15 dakikamız kalmış yemek molamız için. Yemek molasına kadar ben biraz daha gezineyim. Hiç yoktan bir 3 veya atabilirsem 4 tane daha paket atmayı düşünüyorum. Alevli'ye 25 ile girersem zaten 15 paket atsam 40 paketle çıkıyorum. 42 ile büyük ihtimalle eve giderim. Daha fazlasını verirse saatlerimi uzatıp 48 paket atabilirim. Ha, şu an hani öyle 48 atmam lazım, atmak zorundayım gibi bir düşüncem yok. Çünkü gelen zamlar gerçekten beni kurtarıyor. Bu sene hedeflerime daha kısa zamanda başarabileceğime inanıyorum. Yani hiç çalışmayan insan şu paralarda 15.000 lira fatura keser abi. Gayet güzel bir para. Şimdi ben devam ediyorum. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Dostlar, alevli saatlere istediğimiz gibi girdik. Yani 24 paketle alevliye girdik. Alevli saatlere girene kadar saatte 4 paket ortalamayla giderken şu an saatte 2'ye düşmüş bulunduk. 5.30'da ben alevliye başladım. Saatim 7.30. Hala 28'im. Üstümde bir ikili paket daha var. Bu ikisini verince işte 30 olacağım. Yani hedefimizin bayağı aşağısındayız. Saat 10'a kadar da slotumuz var. Ondan sonrası yok. Yani buradan büyük ihtimalle 38 çıkmaz. Bu şekilde giderse 38 bile çıkmaz. Bir bakacağım, 38 çıkmayacaksa 33'te kapatıp giderim. 38 çıkabilecek gibi ise, iş verirse devam edip 38'i atarım. Yani bu rakamlar gerçekten hani beni kurtarmıyor aslında ama şu anki iş durumuna göre birçok arkadaş bu kadar bile paket atamıyor. O yüzden ya bununla da yetinmek lazım. Sonuçta bu geçici bir dönem. Yeni zam geldi, yeni bir yıl geldi. Herkes saldırıyor, herkes çalışıyor. Ve her şeye zam yapıldı. Yani tavuk döner alıyorum mesela 200 liraya, 240 olmuş. Veya hamburger alıyorum 280 liraya, 350 olmuş. Yani bütün restoranlar hemen zamları dayadı. Herkes zam yaptı. Trendyol da zam yaptı. Evet, ama şu an çalışanlar, normal sabit bir yerde çalışanlar henüz zamlı bir para alamadılar. O yüzden insanlar biraz daha böyle sipariş falan vermiyor. Biraz daha böyle şey oluyor, dikkatli oluyor. Parayı cebinde tutuyor. Büyük ihtimalle Şubat ayından sonra işler eski rayına oturur gibi düşünüyorum. Oturmazsa bizim için gerçekten büyük bir sıkıntı var demektir.
İnşallah dilediğimiz gibi olur. Her şey yoluna girer. Şimdi yine devam ediyorum. Pek değişen bir şey yok işte. Biraz tadım kaçtı. Biraz modum düştü. Çünkü yani dışarıda saatlerce dışarıda duruyorsun ya. Bu dışarıda durmanın hakkını vermek gerekiyor. Hakkını veremediğim zaman da ben böyle modum düşük oluyor. İşten bir soğuyorum, uzaklaşıyorum. Şimdi bugün böyle oldu diye mesela benim yarın sabah 9 slotum var. Bugün iş böyle boka sardı diye ben yarın sabah 9'da uyanıp çıkmayacağım mesela. Niye? Çünkü soğuyorum. Kendimi soğutuyorum böyle olunca. O yüzden bir tık böyle bir şeylerin artık düzelmesi gerekiyor. İnşallah umduğumuz gibi olur. Şimdi 30. paketi bırakmaya geçiyorum. Daha 2,5 saatimiz var. Yani çok zor bir şey değil. 2,5 saatte 8 tane atılır mı? Normal şartlarda atılır ama şartlar için normal değil. İnşallah bakalım açılır. Bugünlük hedefimiz o zaman 38 atarsak sanırım 3200 lira civarında bir kazanç elde edeceğiz diye düşünüyorum. Belki o kadar da olmayabilir. Çünkü ikili üçlü verirse daha az yazıyor. Ama benim günlük hedefim ortalama 3000 lira. Yani 3000'in altına düşmemeye çalışacağım. Bu sene boyunca günlük hedefim 3000 lira olacak. İnşallah hedefimizi tuttururuz. Şimdi ben paketi bırakayım. Günün sonunda tekrar bir günün hesabını yaparız. Hem zam haberinden, zam oranlarından bahsetmişken zamlı olarak 38 pakete de kaç para yazdığımızı görmüş oluruz. Dostlar saatimiz akşam 9:20 oldu. Alevli saatlerimizin bitmesine de yaklaşık 13 dakikamız var. Son paket üzerimde 39. paket. Ya 38'i yapıp gidecektim. Şansa ikili verdi. Zaten genelde böyle olur. Hani son paketler hep ikili düşer. 39 olacak bununla. Şimdi biraz da uzak gidiyorum bu paketi bırakınca. Bakalım bugün ne kadar para kazanmışız. Ben izin yapmıyorum bu aralar. Yaklaşık bugünle birlikte şu an bir dakika 7 geçen haftadan 3 şu andan 10 gün, 6 günde oradan 16 tabii yaklaşık 16 gündür izinsiz çalışıyorum. Bu izinsiz çalışma serimi 30 güne kadar çıkartmayı düşünüyorum. Yani 30 gün boyunca izinsiz çalışmayı düşünüyorum. Bu 30 günde güzel bir kazanç sağlamış olacağız nihayetinde. O yüzden şöyle bir şey var ya, hani para kazanmak insanı teşvik ediyor diye. Gerçekten öyle abi. Para kazandığını gördükçe lan diyorsun ki daha da fazla kazanabilirim. Zaten işim gücüm yoksa izin yapmamın ne anlamı var ki? Şimdi hani şöyle bir muhabbet var. Atıyorum bir kız arkadaşın olur, sevgilin olur, bir şeyin olur. Ya dersin ki haftada bir gün iznim olsun. Manitayla gezeyim, tozayım, eğleneyim, yiyeyim, içeyim falan. Tabii biz böyle şeyler yapmadığımız için, karı kızla mesai harcamadığımız için, sadece işimize odaklandığımız için izin yapmamızı gerektiren bir durum yok. Ha, şu oluyor, motosiklet bakımı geliyor, işte Allah korusun kazası belası oluyor. O durumlar dışında hiçbir şekilde izin kullanmıyoruz. Bu şekilde çalışma hayatımıza devam ediyoruz. Bu şekilde de devam edeceğiz. Lan bir tane park yeri bırakmışlar çok şükür. Şuraya gireyim.
Şimdi 39'u buraya getirdik. Buraya bırakacağız. Neymiş? A blok daire 3. Hoppa. Bakalım ne kadar kazanmışız. Ben de merak ediyorum. Şu an tam olarak kestiremiyorum ne yazdığımızı bugüne. Sayın Amına koyayım, ciklet alınmıyor bununla. Yırtık bir de 5 milyon, neyse. Niye mi verdi 5 milyon? Önemli olan düşünmek sonuçta da. Artık tabii yeni yıl geldi. Her şey asgariye bile zam yapıldı. Bence bahşişlere de bir update gelmesi gerekiyor. Yani bahşişlerin en kötü 30 lira olması gerekiyor. Bence. Şimdi şu molamı takayım, bunu sonlandırayım. Bakalım kaç para yazmışız. Çok merak ediyorum. Hop. Tamamdır. Teslim ettik. Günlük kazançlara girelim. 2995 yazmış paket parası hariç. Paket parası da yüklenir şimdi. Son 5,5 kilometrelik iki paketimize de 100 lira yazmışız. Ve bugün 10 saatte toplam kazancımız 3095 lira. Yani saatlik 310 liraya gelmişiz. Az. Yalan yok, az. Ama hani şu an videonun başından beri zaten anlatıyorum. Şubat ayına kadar büyük ihtimalle işler böyle seyreder. Şubat ayından sonra tekrardan saatte 4-5 paket atmaya inşallah başlarız. Tabii ki bir gün bir günü tutmuyor. Geçen hafta yeri geldi 13 saatte 70 attım. Yeri geldi 12 saatte 28 attım. Tabii kesin bir şey olmadığı için sabah çıkıyoruz. Duruma göre artık akşama kadar ne toplarsak kar deyip devam ediyoruz. Bu bölümde buraya kadardı. Videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu benim için gerçekten önemli. Çünkü bu videolar ne kadar izlenirse, ne kadar beğenilirse ben de o kadar azmedip daha çok video atmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam, videoyu sonuna kadar seyretmeseniz bile açın oynasın. En azından bir beğeni tuşuna basın ki ben de daha çok etkileşim alabileyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.